Bugünkü beş N bir S program konuklarımız Tamamlıyo kurucu ortakları Deniz Gül ve Metin Öngüç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kendinizi kısa kısa tanıtabilir misiniz bize?
E, merhabalar, ben Deniz. Tamamlıyo'nun kurucu ortaklarından C T O olarak görev alıyorum. iki bin sekiz Koç Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. on beş yıllık bir kurumsal geçmişim var. Metin'le yollarımız kesiştikten sonra artık Tamamlıyo tarafına bakıyorum.
Ben de Metin. Pamukkale Üniversitesi Satış Yönetimi ve Pazarlama bölümünden mezunum. on yıldır sigorta sektöründeyim. Şimdi de Tamamlıyo'nun kurucu ortağı olarak çalışıyorum. Daha önce de yine belki bilirsiniz bir sigortacı nokta com adında bir projem vardı. Şu anda da dediğim gibi tamamlıyor nokta com'da çalışmaya devam ediyorum.
Peki Tamamlıyo'da neler yapıyorsunuz? Tamamlıyo'nun yola çıkış hikayesini biraz dinleyelim ikinizden.
Tabii Tamamlıyo aslında ilkin görüntü işleme teknolojisini kullanarak sağlık sigortası fiyatlarını karşılaştıran bir online platformdu. Daha sonra iş modelini değiştirdik. Tamamlıyo şunu yapıyor. Örnek vermem gerekirse bir uçak bileti alıyorsunuz diyelim. Uçak bileti alırken ödeme aşamasında size seyahat sağlık sigortası, bilet iptal sigortalarını öneren bir altyapı geliştirdik. Bu sadece seyahatle ilgili de değil. Bir cep telefonu alırken cep telefonu sigortası ya da bir evcil hayvan uygulamasında gezinirken evcil hayvan sigortasını almanızı sağlayan bir entegrasyon gerçekleştiriyoruz. Aslında yaptığımız iş modeli sizin hizmet aldığınız ürünle ilgili o sigortayı ödeme aşamasına entegre etmek. Tamamen iş modeli e, şu an böyle ilerliyor.
Yani teknik anlamda da baktığımız zaman aslında sigorta ürünlerini satmak isteyen web siteleri veya dijital platformlar bizim sistemimize A P I entegrasyonlarımızı kullanarak hiçbir sigorta şirketiyle birebir sürece dahil olmadan direkt bizim A P I'larımızı kullanıp kendi ürünlerini satabiliyorlar ve çok kısa bir sürede, bir saat gibi bir sürede kendi web sitelerine entegre edip diledikleri ürünü, diledikleri sigorta şirketinin ürününü satabiliyorlar. Bu da dijital firmaların, sigorta ürününü satmak isteyen firmaların bunu hızlıca entegre etmesini sağlıyor. Biz aslında oradaki onların yükünü alıyoruz, sigorta şirketlerindeki yükü de alıyoruz. Böylelikle iki dijital kurum arasında bir köprü görevi yapmış oluyoruz.
Tamamlıyorsunuz yani.
Tamamlıyoruz. Kesinlikle tamamlıyoruz tam anlamıyla. <laughs>
Şimdi son bir yıl içinde bildiğim kadarıyla son bir yıl diyorum, iki fonlama ile toplam dört milyon T L gibi bir yatırım aldınız. Bu süreç sizin için nasıl geçti ya da bunun çıkış amacı neydi? Niye fonladınız şirketi?
Biz fonlarken aslında bu sigorta girişimini özellikle öncelikle sigorta sektöründe de birçok kişi bu tür bir aslında girişim yapmak istiyor ama kendi beyaz yakalılıklarını bırakıp bu tür risklere giremiyor. Çok ortak olmak isteyen kişiler vardı çevremizde. Biz de bunları aslında bir fonda toplayıp şirkete yatırım olarak dönmesini sağladık. İlkin altı yüz altmış bin T L'lik bir yatırımdı. Şirketin değeri on milyon T L'ydi. Aradan bir yıla yakın bir süre geçti. Bir Easy Travel diye partnerimiz var. bir milyon o geldi. En sonunda yine fonlamadan toplam yatırımcı sayımız üç yüz altmış yedi.
iki nokta dört milyon T L ile geldi. Yaklaşık dört milyon T L oldu. Şirketin değeri o zaman işte bir buçuk milyon dolardı. Şu anda da yatırım teklifleri var. Yani değerleme artıyor ve içeride sigorta sektöründen de bayağı genel müdür seviyelerinde insanlar da var. O yüzden böyle bir yola çıktık. Şimdi de gayet iyi gidiyor.
Yatırımcılarınızdan bir tanesi de benim.
<laughs>
<laughs> Ufacık bir hissem de olsa.
Evet.
Bu arada bayağı bir hani geri dönüşü olan bir şey oldu.
Kat,
Kesinlikle.
Fonlama oldu açıkçası.
kat, katlanarak arttı.
Ben sen bana anlattığında çok açıkçası anlamamıştım. İşte o zaman konuştuğumuzda hani nasıl bir şey olacak, şöyledir, böyledir fonlama.
Kitlesel fonlama da
Evet,
Evet.
yeniydi, değil mi sektörde?
çok yeniydi. Onu da ben yaparken hatta Metin'den beraber yapmıştık. Bayağı destek almıştım ondan.
Evet.
Gerçekten benim için de değişik bir tecrübeydi. Bu arada melek yatırımcılar artıyor tabii bu tip işlerle.
Teşekkür
Bunu da çok kimse bilmiyor.
Evet.
Yani biz hepimiz hep borsa morsa gibi şeyler biliyoruz ama bunlar çok alışkın olduğumuz ve bildiğimiz şeyler değil.
Bu da
Belki bunların da bir tık daha bu tip işlerde ön plana çıkması iyi olabilir.
evet. Yani sektörde sigorta geleneksel bir sektör ama dijitalleşmeye de çok açık. Hani bankacılık daha hızlı dijitalleşiyor. Sigorta tarafına baktığımızda da hem yatırım tarafı hem de uygulama tarafında yani gömülü sigortacılık aslında embedded insurance dediğimiz bir sigorta tipini biz aslında yaymaya çalışıyoruz ve kullanımını artırmaya çalışıyoruz. Hem de bizim yatırımcılarımızla aramızdaki bağdan onlar bizim partnerlerimiz de olabiliyor. Hani orada biz onlarla partner olarak bize sigorta ürünlerini kendileri de entegre edebiliyorlar. O, o şekilde de bir aslında partnerlerle bir bağımız var. Bu işte kitlesel fonlamada da bunu da kaldıraç olarak kullanıyoruz. Yakın temastayız yani tüm yatırımcılarımızla ve bu aşamada da bu yatırımı hem Türkiye'de yaygınlaşmak hem de yurt dışına açılmak için ve bir sonraki tura hazırlık amacıyla hani kullanıyoruz.
Peki sigorta girişimciliği hakkında sektöre gireceklere tavsiyelerinizi sorayım biraz da.
Hı hı.
Ne yapsınlar?
Evet.
Nereden başlasınlar?
Ya herkes aslında kendi karşılaştığı problemle bir şey araştırıyor ve giriyor. Bir de sigorta sektörü biraz kapalı da bir alan. Çünkü bazı problemleri bulmak için ya sigorta şirketinde çalışmanız gerekiyor, ya acentede, broker'da ya da hasar servisinde ya da işte en basitten assist line'da gelip belki kaza süreçlerini, çekici süreçlerini görüp ona göre bir şey oluşturması gerekiyor. Biraz aslında zor ama işin içine girdiğinde de eğer bir yerden tutturabilirsen devamı gelen bir iş. Çünkü sen de biliyorsun şu an sektörde kırk tane sigorta şirketi var. Bir ürünü yaptın, satmaya çalıştığında kırk tane şirket var ya da satamadığın kırk tane şirket olacak. Aslında hem riski de yüksek ama eğer tutturabilirsen de bence çok güzel bir sektör ve halen sigorta sektöründe yapılacak çok iş var. Çünkü bankacılıkta fintech patladı ama daha sigortada insurtech patlamış değil. Her sene yeni şeyler çıkıyor. Yapay zeka tarafı var. Bizim yaptığımız işler var.
Evet.
İşte yurt dışında zaten sigorta Türkiye'deki anlayıştan kat kat ötede ama halen sigorta sektörünün içinde biz bile şu an durduk yerde bazı şeyler geliyor. Acaba şunu mu yapsak, acaba bunu mu yapsak diye konuşuyoruz ama tabii tek bir işimiz var. Ama bence biz bu işi bir yere getirsek, satmış olsak şu an gerçekten sigorta sektöründe hasarla ilgili bence yapılacak çok iş var. Girecek arkadaşlar da bu hasar tarafıyla ilgili biraz araştırma yapıp kendi fikirlerini oluşturabilirler gibi geliyor.
Öncesinde çok iyi analiz etmek lazım o zaman.
Kesinlikle.
Yani problemleri analiz edip
Evet.
Doğru.
aslında onun üzerinden yola çıkmak gerekiyor herhalde.
Evet. Evet. Burada zaten yapay zekayı da bence kullanmak gerekiyor.
İşte orada görüntü işlemeyi biz hani kullanıyorduk. Kişinin görüntü işlemeyi de daha önceden şu şekilde kullanıyorduk. Kişinin yaşını girmeden, doğum tarihini, T C'sini almadan, bu tarz K V K K kapsamındaki bilgileri almadan aslında kişinin sadece fotoğrafına bakarak biz aslında yaş tahmininde bulunuyorduk ama bu yine de daha da ileri alınabilir. O zaten bizim daha önceki uygulamamızdı. Burada risk analizini yapay zeka yöntemleriyle bulunabilir. Daha farklı şekilde ürünlerdeki şeyler çıkarılabilir. Bu tarz bir de otomasyon tarafı var. Sigorta tarafında çok gerçekten iş var. Bu otomasyon taraflarına da girilebilir. Biz şu anda sadece gömülü sigorta kısmındayız ve burada bir dashboard'umuz var. Orada hani çok fırsatları değerlendirmeye çalışıyoruz.
Peki gelecek planlarınız
Gelecek planlarımız hani şu anki yatırımımıza daha çok Türkiye'deki partnerlerimize ulaşmaya, hem biraz sektörü arttırmaya, seyahat sektörüne zaten yatırımcılarımızdan bir tanesi seyahat sektöründe. Öyle olunca seyahat sektörü bizim için bir lokomotif sektör oldu. Hani alt dal olarak dikeyde. Daha farklı sektörleri işte belki cep telefonu işte koruma paketleri ya da pet, şu anda hani bu pandemiyle birlikte evcil hayvan çok gündeme geldi insanlarda ve o sektörleri daha ön plana alma. Yani çünkü şu anda insanlara sigorta sorduğunuzda daha çok kasko geliyor, trafik sigortası geliyor. Daha sonra belki tamamlayıcı sağlık geliyor. Biz hem tamamlayıcı sağlık tarafında hem de diğer sigorta ürünlerinde yaygınlaşmaya çalışıyoruz. Yani bu bizim şu anki Türkiye'deki hedefimiz. Bunu da bir aşama sonra yurt dışına çıkarmaya çalışıyoruz. Yani şu anki yatırımla değil ama belki şu anki yatırımla bunu çıkarmaya hazırlık aşaması olabilir. Yurt dışında da zaten sigorta kesinlikle herkesin çok kabul ettiği bir şey. Buradaki gibi biz insanlara sigortayı tanıtmıyoruz ürünleri. Onlardan talep geliyor. O yüzden yurt dışı bu konuda proaktif olduğu için yurt dışına gözümüzü diktik. Burada birkaç ülke planımızda var ama dediğimiz gibi daha önceden de konuştuğumuz gibi yatırım gelecek ülkelere göre de değişebilir. Üçüncü turdaki yatırım gelecek ülkelere göre de hangi bölge olacağı ona göre değişebilir.
Çok güzel bir yere değindi. Türkiye'de zorunlu sigortalar haricinde kimse sabah uyanıp ben bir sigorta almalıyım demiyor. İşte bir hayat sigortası ya da tamamlayıcı sağlık. Hastaneye gidiyor, başına bir şey geliyor. Tamamlayıcı sağlık almaya çalışıyor. Biz biraz daha sigorta sektöründe satılmayan ürünleri satmaya başladık. Aslında sigortadaki bu bilinci de arttırma yolunda ilerliyoruz. Örnek vermem gerekirse seyahat ediyorsun yurt içinde. Uçak bileti alırken hiç aklına bir acentayı arayıp veya sağlık sigortası almak geldi mi?
gelmiyor.
Yani yurt dışına giderken vize de geliyor. Doğru mu?
Mecburen o da.
Mecburi oldu.
Mecburi. Ama işte bir uçak bileti satılırken, bir otobüs bileti satılırken işte bin lira, bin beş yüz lira bir bilet alıyorsunuz. on beş liralık, on iki liralık bir sigorta. Diyorsunuz ki ya ne olur ne olmaz alayım diyorsunuz. Zaten bir efor sarf etmiyorsunuz.
Aslında biz işte burada satılmayan ürünleri de, satılmayan ürün demeyeyim daha doğrusu, sigorta şirketinin doğru bir kanal bulması gerekiyor. Bu kanalda her zaman bir sigorta acentesi olmayabiliyor. Yani bir evcil hayvan sigortası bir acentede satılmıyor. O yüzden biz doğru ürünleri, doğru satılacak partnerleri bulup sigorta şirketlerini aslında satışlarını arttırıyoruz. Gelecek yurt dışı ile ilgili şöyle, biz şu an aslında hem İngiltere'de, Almanya'da görüştüğümüz sigorta şirketleri var. Bazıları hatta böyle imza aşamasına doğru da geldik. Tabii şu an bütçeyle gidip orada yarışmamız şu an imkansız. Ama görüşmeler devam ediyor. Partnerlerimiz de var. Yakın zamanda çıkma durumumuz da var. Tabii yatırımla birlikte yani belli ülkeler var, seçtiğimiz ülkeler. Oraya gidip gerçekten çok iyi işler de yapıp burayı temsil edebiliriz. Ama tabii amacımız yurt dışına gidip bu işi biraz daha global tarafta ölçeklendirebilmek.
Harika. Yolunuz açık olsun şimdiden.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Üçüncü turda bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Fonlamak için. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Ben bize inanan herkese teşekkür ediyorum öncelikle. Bu sektöre ben daha önceden seyahat tarafındaydım. Daha önceki kurumsal tecrübemde. Sigorta sektörüne Tamamlıyo ile birlikte dahil olmuş oldum. E, buradaki güvendiğim bilgi birikimi Metin'in sigorta sektöründeki tecrübesi ve bu işi operasyonel süreçte işte satış pazarlama tarafında ilerletebilmesine olan inancımdı ve gerçekten de iş modeli olarak güzel bir model. Büyümeye çok açık ve birçok dijital firmanın da ihtiyaç duyduğu bir model. Hızlı entegrasyonlarla ertesi gün satışa başlama süreci. Biz burada bunun daha çok işe yayılması için, yani daha çok bilinirliğin artması için hani bize destek olduğunuz için size teşekkür ederiz öncelikle.
Evet.
Ve tüm yatırımcılara, bize inanan herkese bu konuda hem teşekkür ederiz. Desteklerinin de devamını bekleriz.
Ben de o zaman bir şey ekleyeyim. Teşekkür ederim senin için. Aslında bir ekibi kurarken, yani bir girişim yaparken ekibin çok iyi olması gerekiyor. Satış pazarlama okey ama teknoloji iş yapıyorsanız da işte on beş yıl C T O'luk geçmiş olan birisinin, yani teknoloji deneyiminin olması gerekiyor. Son söyleyeceklerim şunlar. Sigorta sektöründeki sigorta şirketlerine sesleniyorum. Farklı alternatif dağıtım kanalları arıyorlarsa, bunlara entegre olmak istiyorlarsa ama entegre olurken I T'nin iç işleri, dış işleri varken bu işlere odaklanamıyorlarsa biz sigorta şirketlerinin A P I'lerini alıp güncel, kullanılabilir, hızlı entegre edilebilir servislere dönüştürüyoruz. Şu ana kadar da on bir tane sigorta şirketiyle anlaşmalıyız. O yüzden farklı dağıtım kanallarına ulaşmak isteyen, farklı ürünler satmak isteyen sigorta şirketi varsa sizin aracılığınızla onlara seslenip işbirliği yapmak istiyoruz. Umarım sesimiz onlara ulaşır. Bizi buraya davet ettiğin için ve sürekli de Sigortacı Gazetesi'nde bize yer verdiğin için sana teşekkür ederiz.
Rica ederiz, ne demek.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.